Aynaya baktığında gördüğün kişi gerçekten sen misin? Yoksa algoritmaların senin zaaflarını kullanarak çizdiği bir karakter mi? Zihnimizin bir açığı var, onaylama yanlılığı. Yani sadece inandığımız şeyleri görmek, diğerlerini görmezden gelmek. Algoritmalar bu açığı çok iyi kullanıyor. Sana hep haklı olduğunu hissettiren içerikler gösteriyor. Sen rahatlıyorsun, sistem kazanıyor. Ama bu rahatlık zamanla tehlikeli bir şeye dönüşüyor. Zihnin, küçük çarpıklıkları gerçek sanmaya başlıyor. Sana sadece biz ve onlar gösteriliyor. Sürekli kötü haberler görüyorsun. Zihnin, dünyanın sonunun geldiğine inanmaya başlıyor. Halbuki bu, sana özel seçilmiş bir gerçeklik. Sürekli mükemmel hayatlar, vücutlar, başarılar. Zihnin fısıldıyor, ben yetersizim. Ama bu senin gerçeğin değil. Bu sana gösterilen bir sahne. Ve en tehlikeli kısım şu, sen bu sahneyi kendi seçimin sanıyorsun. Ama aslında, kendi zaaflarının üzerine kurulmuş bir labirentte koşuyorsun. Hiç kendini bir konuda aniden öfkeli, başka bir konuda aşırı endişeli buldun mu? Düşüncelerinin nereden geldiğinden emin olamadığın oldu mu? Silahımız, farkındalık ve iç gözlem. Bir içerik seni öfkelendirdiğinde ya da moralini bozduğunda dur. Bu bende neden bu duyguyu tetikledi, diye sor. Cevap, genelde bir korkunda ya da güvensizliğinde gizlidir. Sana çok doğru gelen şeylere bile hafif bir şüpheyle yaklaş. Tam tersi görüş ne diyor, diye araştır. Bu zihnini esnetmek için bir egzersizdir. Ve ekran kapalıyken, sessiz bir anda kendine sor, telefonum olmasaydı ben kim olurdum? Nelerden keyif alırdım? Unutma, bu savaş ekranla değil, kendi zihninle. Algoritmalar güçlü olabilir. Ama senin düşüncelerini gözlemleme, sorgulama ve yeniden şekillendirme gücün çok daha büyük. Matrix seni değil, sen Matrix'i tanımlamayı seç. Tuzağı fark et. Zihnini geri al.